Günlerde de annenizin evini de ziyaret ettiniz. O günleri de sosyal medyadan zaten anlattınız ama nasıl bir duyguydu, nasıl bir histi?
Evet.
O günden sonra da ilk defa eve gittiniz aslında.
Evet.
Korkularınızla yüzleştiniz diyebilir miyiz?
Korkularımla yüzleştim. Yani, şeyde, story'de de anlattığım gibi çok korkuyordum oraya girmekten.
Evet.
Çünkü orada çok anımız oldu ve benim Ankara'da annemsiz, o evde annem olmadan hiçbir zamanım olmamıştı. O yüzden korkuyordum, bir türlü gidemiyordum. Ama gidince ben böyle kucaklandığımı hissettim. Bütün o eşyalar, her yerde annemin kokusu, o evin kokusu, bunlar beni kötü de hissettirebilirdi. Her kişinin yası farklı tabii ki yaşanıyor ama ben beklemediğim bir şekilde bana çok iyi geldi. Sanki annem oradaymış, sanki annem bana sarılmış gibi hissettim. O güzel bir histi. Sonra onun eşyaları, onun işte takıları, parfümü, onlar bilmiyorum, o bana müthiş geldi.
Ve çantadan çıkan not.
Ve çantada çıkan not o İstanbul'daydı. Çok o da bilmiyorum, ben onu tabii ki her şey tesadüf bir yandan ama anlam yüklersen değil. Bence ben ona anlam yükledim ve belki de bana bıraktığı bir nottu zamanında. Bir noktada görürüm diye. Ve belki de ben onu vakti gelince gördüm çünkü o akşam o kadar kötü olmuştum ki yani annemden bir mesaj, işaret istemiştim benimle olduğuna dair ve o notu görünce bana çok anlamlı geldi.
Ziyaretler devam edecek mi eve diyelim öncelikle?
Annemin evine mi?
Evet.
Tabii ki. Orada işlerim de var. Evi boşaltmam lazım. Mobilyaları mesela kendi evime almak isterim. Ankara'dan İstanbul'a bir sürü işler var bakalım.
Bütün mobilyaları mı götüreceksiniz efendim kendi evinize?
Yani çoğunu, evet.
Hı hı.
Çoğunu götüreceğim. Bazıları kalacak tabii.
Zor dönemlerde sizin adınıza da çok zorlu geçti. Psikolojik anlamda nasılsınız? İyi misiniz? Kendinizi daha iyi hissedebiliyor musunuz?
Evet, şu anda çok daha iyiyim. Eşim, dostum, çevrem çok destek oluyor. Tanımadığım insanlar destek oluyor. Yolda çeviriyorlar. Başsağlığı diliyorlar hala. İki güzel söz söylüyorlar. Gerçekten destek gördüğümü hissediyorum. Sosyal medyada, DM kutumda binlerce mesaj geliyor. O kadar iyi geliyor ki bu insana ilaç gibi geliyor. Hafifletiyor acınızı. Evet.
Efendim, biliyorsunuz ki o günlerden sormak da istemezdim ama sorayım. Hastaneye kaldırıldığınız söylenmişti.
Evet.
O durumla çok da yazıldı da çizildi. Çok farklı yorumlar da yapıldı. Neler söyleyeceksiniz o durumlar için?
Hı hı. Yok.
Söylendiği gibi mi yoksa aksi mi?
Yok yok, söylendiği gibi değil. İşte birlikteydik, Sadri Alışık'ta orada açıklamasını yaptım.
Evet.
İşte bazen dediğim gibi aynı şekilde yani insan bazen bir şey haykırmak istiyor. Ve orada bir haykırıştı o sadece. O yüzden paylaştım zaten. Yoksa kendime saklarım. Bir insan zaten kendini öldürmeyi düşünüyorsa kimseye bir şey söylemeden gider. O yüzden bilmiyorum, orada bir kafa karışıklığı derken böyle bir acı, yani acının içinde kaybolmak gibi bir şey yaşandı. Sonrasında zaten hemen toparladım. Ama tabii artık çok geçti. Yani orada bir olanlar oldu.
Evet. O zaman çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere diyelim efendim.
Evet.